Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eskiden sevdiğiniz birinin hayatınıza tekrar geri dönmesini istiyorsanız, onu geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya kendi resminizi, buraya arkadaşınızın resminizi koyuyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı lavaboda yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde bu kişinin size yavaş yavaş döneceğini göreceksiniz. Ama daha profesyonel, ayrıntılı bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.